Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2018'de karşınızdayız. Bugün Liverpool Barcelona'ya karşı. Hadi bakalım. Allah Allah, oyun bug'a girdi herhalde. Heh. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. YouTube hesabıma erişemedim. O yüzden video atamadım haliyle. Bugün farklı oyunlar çekmek amacıyla futbol en sevdiğim oyunlardan. Futbol çekmek istedim. Coutinho, kayda bakıyorum bir yandan. Coutinho aldı topu, attı pasını Robert Firmino. Firmino kaleci. Robert Firmino kaleci çıkardı. Liverpool Barcelona karşısında üst düzey bir performans sergiliyor şu anda. Güzel bir orta gol getirir hadi oğlum. Coutinho attı. Ter Stegen topu çok rahat bir şekilde aldı. Ter Stegen maçı başlattı. Milner, Sergio Roberto alabilir miyiz? Sıkıntı. Aldık evet. Milner orada bir anlaşmazlık. Top bizde. Attı ara pasını. Firmino. Roberto Firmino çekti. Çekti. Baktı. Vurdu. Direkten dışarı. Robert Firmino direkten dışarıya çıkıyor top. Robert Firmino ile gole çok yaklaştı. Liverpool. Luis Suarez çok şık bir pas. Matip baskı yapıyor ve aldık. Aferin Matip. Matip pas başarısız. Şöyle topu tekrar kazandık. Güzel bir pas gol getirir. Evet. Chiellini. Chiellini attı Robert Firmino. Robert Firmino nereye vurdu? Robert Firmino çok saçma vurdu topa. Neyse sıkıntı yok diyoruz abi. Ter Stegen tekrardan maçı başlatıyor. Uzun bir pasla. Top tekrar bizde. Robert Firmino. Sadio Mane. Mane'nin sevdiği toplar. Ters ayak. Vur. Oh my god. Yok böyle bir gol. Böyle bir gol yok. Bir de gol sevincini yaptı Coutinho. Liverpool 1-0 önde Barcelona karşısında. Sadio Mane şöyle bir ters ayakla yokladı. Kaleciden döndü ve şık bir golle Coutinho topu ağlara yolladı. Neyse. Bir gol bize yetmez. İkinciyi bekliyoruz şu anda.
Matip. Matip'ten baskı vardı. Chiellini. Neymar sıkıntı Neymar. Neymar demişim. Sevdiği köşeler. Durdurulmak imkansız Neymar'ı o köşelerden. Anderson. Nereye atıyorsun ya? Rakip oyuncu bile yetişemedi o topa. Sıkıntı. Leo Messi sıkıntı. Iniesta da. Pardon, Rakitic. Kalecimize top. Biraz sakinleşelim. Biraz sakinleşelim abi. Şöyle. Evet. Şık paslarla atağa çıkıyor Liverpool. Mane. Sadio Mane. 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 O kadar oyuncunun arasından çıktı gitti Sadio Mane. Ama top dışarıda. Kale vuruşuyla tekrar Ter Stegen maçı başlatacak. Chiellini, Anderson alamadı. Milner, Milner koşman lazım. Kaleci, evet eyvah. Barcelona Neymar'la skoru 1-1 yapıyor. Skoru eşitliyor daha doğrusu. Liverpool biraz daha dikkatli oynaması lazım. Kontra ataklarda çok zorlanıyoruz. Çok güzel bir pas. Coutinho. Coutinho. Bastı topun üstüne. Coutinho bir de vursa. Evet, yine olmadı. Güzel bir denemeydi. Neyse, ilk yarı bitti. Kadromuzda bir değişiklik yapalım. Evet, forveti değiştirelim bence de. Bir tık ileri çeksek oyuncuları hücum hattını. Neyse öyle iyi ya, tamam. Evet, ikinci yarı başlıyor. Barcelona başladı ikinci yarıya. Aferin oğlum. Attı pasını. Sadio Mane. Mane. Benim bildiğim Mane atar o golü diyecektim. Savunma çok erken yetişti.
Çok rezil bir pas. Liverpool maçı salmış gibi. Alayım ben o topu. Sıkıntı yok. Tamam, güzel. Kontra atakla gol gelir bize. Messi bırakmıyor topu. Küçük enişteye bak hele. Ver lan o topu. Çok gittik çok. Lan bu da topu vermiyor ya. Çok güzel bir pas. Gör Mane'yi. Sadio Mane. Sadio Mane. Sadio Mane. Onu nasıl atamazsın Mane? Mane yerde bu arada. Penaltı var mı acaba? Bir bakalım. Topa vurduktan sonra. Sıkıntı yok. O gol gelecek. İkidir kaleyi çok güzel bir şekilde yokluyorum. O golü atacağım. Atacağım, o gol gelecek, atacağım. Çok güzel bir pas. Aldı topu. At pasını, çok güzelsin sen. Sen gir içeri. Giremedi. Adamlar çok tehlikeli, çok fena geliyor. Barcelona'nın güçlü olduğu zamanlar ya. Liverpool da sıkıntı abi, baksana şuna. Neymar başlı başına bir takım zaten. Uzun bir vuruşa başlayalım abi. İlla bir kazanan olur diye düşünüyorum. Berabere biteceğini hiç sanmıyorum. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. İkinci golü yiyorduk. Abi. Çok güzel. Çok güzel. Çık. Çık. İşte bu. İşte bu. Gol geliyor. Gol. Geldi, gol geldi Traore. Liverpool 2-1 önde Barcelona karşısında.
Çok güzel, çok klas gol. Trivela. Şu golün güzelliğine bakın. Tam zamanda kaçtı. Kaçtı an attı ayağına topu. Bu maç bizde abi. Bu maç bizde. 80'de o kritik gol geldi. O kritik gol 80'de geldi abi. Evet. Şimdi Barcelona düşsün, biz yatışa mı oynasak? Yok abi. Dürüst bir şekilde yine hücumlu oynayalım. Yine kontra atakla geliyoruz. Bizim kontra atağımız sıkıntı bak. Attı pasını. Abi ben oraya atmamıştım bu arada ama neyse. Tam zamanda ayak koyduk ama yine verdik salak gibi topu oraya. Mane'ye, evet maç bitti. Kazanan Liverpool. Barcelona'yı 2-1 mağlup ediyor Camp Nou'da. Daha çok PES 2018 serisi gelmek istiyorsanız like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve yorumlarda belirtiyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.